Selamünaleyküm arkadaşlar. Üstad Kadir Mısıroğlu ile alakalı kısa bir şey yapayım dedim. Üstadın tarihçiliği herkes bilir. İyi bir tarihçidir, tarihi vakasını ama şiirlerini pek kimse bilmez. Ben de üstadın birkaç Cemre diye bir kitap var biliyorsunuz. Şiirlerini yazdı. Burada birkaç şiiri var. Onların birkaçını seslendirmek istedim. İnsanlar da üstadın birkaç şiirini duymuş olsun. Özellikle gurbette yazdığı şiirler. Hani gurbet diye başlık açıyor. Mesela direkt gurbet. Başlayalım. Gurbet. Aman Allah'ım aman. Şu gurbet ne de yaman. Bir çileler alemi, ummanlaşan elemi. Gömüverdim sineye, tam 11 yıl her neye. Kırılıp gücendimse, duymadı benden kimse. En küçük bir şikayet, derdim gurbet nihayet. Teslim olup kadere, karşı koydum kedere. Melal yüklüyken her an, işbe halinde zaman. Sabır tevekkül gibi en nadide nasibi. Bir zırh gibi kullandım, her müşküle katlandım. Lakin mutlak sonu var, ta arzdan arşa kadar. Sıralanan takatin, binbir çeşit firkatin. Katmerleşen buhranı, kuşatıp dört bir yanı. Pek müthiş silkelerdi, bir günde yere serdi. Mutlak aczle beni, sonra pek çok bedeni. Ayak altında kaldım, küçüldüm ve alçaldım. Bir kısmının gözünde, koskoca yeryüzünde, bulamadım bir tek yer, gurbet olmayan diyar. Ve kafi bir teselli, dedim sonu besbelli. Yolumun maceramın, haddi aşan bir gamın. Bu olmalı hikmeti, ben ki bin bir mihneti. Göğüsler aldırmazdım, asla yeis duymazdım. Şekva acizlik diye, renk vermeyip kimseye. Daima gülümserdim, her der zamanda derdim. Ki Allah var keder yok, zira rahmeti pek çok. Aşmıştır gadabını, teveccüh adabını. Bilenler meyus olmaz, koşup koşup yorulmaz. Hevesatın ardından, rızanın kanadından. Kuşanıp ufku aşar, tevekkül ile yaşar. Lakin şimdi ne oldu ki ümitlerim soldu. Yanmıyor avizeler, tükenmiyor geceler. Gurbet her taraf gurbet, bir sebep var ki elbet. Bugün ben bu haldeyim, feryat eden bir neyim. Düşündüm derin derin, uykusuz gecelerim. Cılız titrek ilhamı, donatıp hafızamı. Bir şule-i imanla, yıkılan bin bir zanla. Bir küçük sır faş oldu, gönlüm neşeyle doldu. Gördüm gururla vakar, arasında ne fark var? Ah dikkatimden kaçmış ve tedibe yol almış. Rakip ismi Rabbimin, tekmil neyim ve kimin? Yeri varsa kalbimde veyahut benliğimde, atıverdi oradan, bakiye masivadan. Bir celelde kavruldu, sonra birden savruldu.
Felaketler harmanı, işte o met zamanı, erdim gurbet sırrına, şu melal diyarına. Başka bir gözle baktım, aklı vehmi bıraktım, sezdim ahval nicedir, hüznün sebebi nedir? Karıncalar beldesi, binbir eşya gölgesi, minyatür oyuncaklar, sonra çelik çomaklar, bir şehyarın basatı, zanların saltanatı, yıkılır kaybolursa, boğuyor beni tasa, halbuki ne boş dava, hepsi de badı heva, nedir yakin ve uzak, bence idrake tuzak, var veyahut yok nedir, elbette kendince, elbette kendincedir. Bir dışına çık da bak, her gerçek tepetaklak, sihirbaz ölçüsünde, bulutların üstünde, ne yağmur var ne de kar, İnsan nereden bakar, nereden ve ne ile, işte şu güneş bile, ne doğar ne batarken, ay gün ve senedeyken, neyi ölçüp biçeriz, koskocaman bir hiçiz. Peki öyleyse niçin, şu birkaç gölge için, dağ sıla ve hicran ile kahrolur insan, değil mi Allah kafi, hem kafi hem de vafi, buna göre yok elbet, dünyada asla gurbet. Lakin o kimseye ki ruhunda kalbindeki hak ile ola daim, değilse hakta kaim. Gurbettedir ebedi, demek ki giremedi hakikat iklimine, Medcezir'den başka ne, insan hayatı sanki. Maceramda inan ki aynen böyledir benim, yıllardır özlediğim, yurda değil Rabbime. Sekinet alemine dönünce biter gurbet, mutlak olan akibet, lakin o vakte kadar binbir iniş çıkış var. Bunca yanlış ve yalan arasında tek kalan bir gerçek şudur ancak, her fani bir oyuncak ki kırılmaya mahkum, istisnasız bir hüküm, bir kanunu ezeldir, meşhur darb-ı meseldir. Yeter tüketme nefes, Allah bes baki nefes.